Selamlar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mantıksal operatörleri göreceğiz. Zaten daha önceki projelerde ve daha önceki konularda bunlara giriş yapmıştık. Ancak şimdi hem bir tekrar etmiş olacağız hem de biraz detaya ineceğiz. Operatörleri söylemiştik daha önce. AND, OR operatörleri ve bunların altına genelde if kullanıyoruz, else kullanıyoruz ya da ihtimaller çok fazlaysa araya elif'i de ekleyebiliyoruz. Şimdi bunları bir hatırlayalım hem de tekrar olmuş olsun. Evet, bu bütün programlama dillerinde kullanılan bir sistem arkadaşlar. Programlama dillerinde genellikle koşullarda, kontrollerde kullanılır. Python'da en yaygın kullanılan mantıksal operatörleri alt kısma ekledim. Daha fazlası da var ancak şu an bizim için bunlar yeterli. İlerleyen derslerde yenileri de göreceğiz. AND operatörü. Daha önce bazı projelerde birkaç örnek yapmıştık. Burada biraz geliştireceğiz. AND ne demek? Zaten ve demek. Şimdi bir koşul oluşturduğumuzda bunun ikisini birden istiyorsak ya da ikiden fazla bir koşul durumunda hepsinin sağlanmasını istiyorsak AND'i kullanıyoruz. Buna hep şu örneği veriyorum. Markete gittik. Marketten bize dendi ki bir süt ve bir dondurma al. İkisini birden almak zorundayız. Ama bize V'nin yerine veya geldiğinde onu da birazdan göreceğiz. Yani OR operatörü eklediğimizde ikisinden birini alma şansımız var. Dolayısıyla biz ve operatörünü kullandığımızda iki koşulun birden ya da ikiden fazla koşulun birden sağlanmasını konuşmuş oluyoruz. Bir örnek ekledim. Örnekte A değişkeni oluşturulmuş, B değişkeni oluşturulmuş, içerisine integer'lar verilmiş. A'ya 5 denmiş, B'ye 10 denmiş ve if açılmış. A büyüktür sıfırdan ve B büyüktür sıfırdan denmiş. Böyle bir durumda ikisini birden sağladığı için alt kısma her iki sayıda pozitiftir yazdır denmiş. Bakın şu arada AND'i görüyorsunuz. AND geldiğinde AND'in solundaki kısım ve sağındaki kısmın ikisinin birden sağlanmasını bekliyoruz. Eğer sağlanmazsa bir satır daha açıyoruz ve buraya else diyoruz. O zaman iki sayıda pozitif değildir yazdırıyoruz. Evet, bununla ilgili bir örnek yapalım.
Mesela A'ya 5 dedik. B'ye 10 dedik. If dedik. A büyüktür sıfırdan ve B de büyüktür sıfırdan. İki noktamızı koyduk. Print diyoruz. Her iki sayı da pozitiftir. Ya da A ve B pozitiftir diyebiliriz. Dedim ya, bunun diğer ihtimali de var. Else. Yani yukarıdaki durumun dışında A veya B bu durumu sağlamıyorsa ikisini birden sağlamadığını düşünüyorum. Ya da ikisinden birinin sağlamadığını düşünüyorum. Çünkü arada V var. İkisinin birden sağlaması gerekir. O zaman ekrana sayılar pozitif değildir. Diyeceksiniz ki şimdi burada or'u kullansak ne olur? Arkadaşlar burada or'u kullandığımız zaman ikisinden birisi bu koşulu sağladığında her ihtimalde şunu çalıştıracak. Yani yukarıdaki her iki sayıda pozitiftir yazısını ekrana yazacak. Deneyelim bakın. Önce and ile deneyelim. And diyorum. Çalıştırıyorum. Evet, her iki sayıda pozitiftir yazdı. Çünkü neden? A 5, B de 10. Mesela şunu eksi 4 verelim. Tekrar çalıştıralım. Sayılar pozitif değildir yazdı. Çünkü yukarıdaki koşullardan soldaki koşul, yani ilk başta A büyüktür sıfırdan koşulu tutturamadı. Yani bu koşulu sağlayamadı program ve alt kısma bu sefer if'i değil, yani şu satırı değil bu satırı çalıştırıp yazdırdı. Ama şuraya and yerine or'u kullanırsam aslında ben bu kısımda birini sağladığım için yine buradaki if satırı çalışacak ve her iki sayıda pozitiftir yazdıracak. Tabii ki orada açıklamamızı değiştirmemiz gerekiyor. Sayılardan birisi pozitiftir dememiz gerekiyor. Birisi ya da ikisi pozitiftir dememiz gerekiyor. Çünkü or'u kullandığımızda A'da B'de pozitif olduğunda ikisi de pozitif olma ihtimali var. OR operatörü koşullardan en az birinin doğru olması durumunda true döner. Yani sayılardan birisi, şimdi biraz önceki örnekteki gibi sayılardan birisi eğer benim buradaki koşulumu sağlıyorsa, yani if a büyüktür 0 or, yani ya da b büyüktür 0, o zaman ilk baştaki if'in kodu dönüyor ekranda ve en az bir sayı pozitiftir yazdırıyor.
Ben buraya niye şey yazmadım? Biraz önce sayılardan ikisi de pozitiftir yazabilirdim. Ama or kullandığım için sayılardan birinin veya ikisinin pozitif olma ihtimali var. İkisini birden sağlayan bir cümlem lazım bana. Bunu yazmadığımızda anlam hatası oluşuyor. Bu kısım önemli. Bunu da deneyelim. Zaten göstermiştim. Şurada or, buraya da eksi 4 verdiğimizde sayılardan ikisi de pozitiftir ya da sayılardan birisi ya da ikisi pozitiftir anlamına geliyor. Mesela şu kısmı 5 diyelim, bu sağlasın. B'ye de 0 diyelim. Bu sağlamasın. Bu sefer B sağlamasın. Sayılardan birisi ya da ikisi pozitiftir. Çünkü A sağladı. A'nın sağlaması demek if satırının dönmesi demek. Yani if satırındaki print açıklamasının ekrana çıkması demek. İkisinin birden sağlanmadığı durum nedir? B sağlamıyor şu an. Çünkü B'ye alt kısımda B sıfırdır büyük demiştik. Biz B'ye 0 verdik. Sağlamaz hale geldi. Eksi 3 verelim A'ya da bakalım. O da sağlamasın. Evet, o zaman iki durumdan ikisi de sağlamadığı için bu dönmedi. If dönmedi. If dönmediği için else geçti ve else'i çalıştırdı. Ekrana sayılar pozitif değildir açıklamasını yazdırdı. Bu kısım önemli. Bu iki durum bizim en çok kullandığımız mantıksal operatörlerden. Evet. Not değil operatörü bir ifadenin tersini alır her zaman. Tersi dediğimiz nedir? Mesela A büyüktür sıfırdan if yazarsak soluna, eğer A büyüktür sıfırdan ise anlamına gelir. Ama sadece if değil, if not A büyüktür sıfırdan yazarsak A sıfırdan büyük değilse anlamını taşır. Bu değil kelimesini aslında buradaki cümleye eklemiş olur. Deneyelim. Bakın. Yine A eşittir 5 diyelim. If A büyüktür sıfırdan ise print ekrana ne yazsın? A pozitiftir yazsın. Else, yani diğer durumlarda ekrana bu sefer A pozitif değildir yazsın. Şimdi biz not operatörünü burada kullanmadık ve bunu biliyoruz. A 5'e eşitse bu her zaman if'i çalıştıracak ve ekrana A pozitiftir yazdıracak. Evet. Fakat not'ı nasıl kullanacağız? Arkadaşlar not'ı if ve A'nın yani değişkenin arasına eklememiz gerekiyor. Not da şu, not şeklinde Türkçe okunuşu. Buraya eklendiği zaman bu ifade artık şu demek olur.
A sıfırdan büyük değilse demek oluyor. Yani şu ne demekti? A sıfırdan büyükse demekti. Bu ne demek? A sıfırdan büyük değilse, yani o durumun tam tersi durumunu anlatmaya çalışıyor. O zaman A negatiftir olacak. Negatiftir. Çünkü A sıfırdan büyük değilse negatiftir. Tam tersi durum, yani else, A negatif değildir olacak. Yani bu kısım böyle arkadaşlar. Biraz burada kafa karıştırıcı bir bilgi olabilir ama not operatörü de çok sık kullanılan operatördür. Evet. Lower metodu. Bunu daha önceki projelerde size göstermiştim. Neden kullanıldığını da göstermiştim. Burada da yine bir lower metodunun neden kullanıldığını, bunu ilerideki string fonksiyonlarında göreceğiz ama buraya da eklemek istedim. Neden kullanıldığını görelim. Şimdi arkadaşlar, biz her zaman kullanıcıdan bir string alırken, yani bir metin alırken ya da inputla bir değer alırken bu bize gelen değerler kullanıcıdan her zaman istediğimiz gibi gelmez. Mesela kullanıcıya dedik ki biz, şöyle göstereyim. Kullanıcıya dedik ki, yani diyeceğiz ki bana bir renk ismi ver. Tamam dedi kullanıcı da bir renk ismi girdi. Öncelikle bununla ilgili bir değişken oluşturalım. Renk diyelim. Kullanıcıdan bunu almamız için ne yapacağız önce? Input diyeceğiz. Parantez açacağız. Tırnak açacağız. Bir renk girin diyeceğiz. Tamam. Biz bunu girdik. Kullanıcı buraya bir renk girecek. Bu renge de alt kısımda bir denklem yazalım. Yani bir kod satırı yazalım. If renk, yani eğer renk değişkeni eşit ise, bakın şu çift eşittir'i unutmayın, hatırlayın. Çift eşittir her zaman eşitlik kontrolünü sağlıyordu. If renk eşittir ise maviye, M harfi de büyük. Tamam mı? İse, tırnak içinde yazıyoruz tabi. İse o zaman print ekrana mavi rengini seçtiniz yaz. Else, yani diğer ihtimalde ne diyeceğiz? Print mavi rengini seçmediniz diyeceğiz. Şimdi tamam, güzel. Bir çalıştıralım. Gerçekten de çalışacak. Mavi diyelim. Mavi rengini seçtiniz. Tekrar çalıştıralım. Kırmızı diyelim.
Mavi rengini seçmediniz dedi. Tamam. Biz 3 satırla, hatta 4 satırla bu durumu çözdük gibi duruyor. Fakat kullanıcı bizim istediğimiz gibi yazmadı bu mavi rengini. M'yi küçük yazdı, yine mavi yazdı. Peki kullanıcının yazdığı mavi renginde bir sıkıntı var mı? Yok. Mavi 4 harfli M, A, V, I yan yana. Aralarında boşluk da yok. Bizim açıklamamız ne? Mavi rengini seçmediniz. Kullanıcı demez mi? Ya arkadaş, ben birinci harfini büyük girmek zorunda mıyım? Ben sana mavi rengini yazdım. İşte bu ikilemi yaşamamamız için şu lower metodunu bizim değişkenimizin sonrasına getiriyoruz. Yani değişkenimiz bitiyor. Hiç boşluk falan koymadan bir nokta koyuyoruz. Lower diyoruz ve parantezi açıp boşluk bırakıyoruz. O zaman diyor ki Python, ben artık büyük küçük harf duyarlılığını kaybettim. Çünkü bana gelen bilgi lower metoduyla geliyor ve küçük harfe dönüştürülüyor. Küçük harfe dönüştürüldüğü için ben bu kısma artık şuna maviyi veriyorum. Yani şu kısmı mavi yazıyorum. Karşıdan gelen kişi bunu bana M harfini de büyük gönderse, bütün harfleri de büyük gönderse artık hepsini küçüğe dönüştürdüğü için şu kısma lower'ımı ekleyeyim ve parantez açıp bırakayım. Şu fonksiyon bana gelen renk isimlerini küçülttüğü için ben artık hata almayacağım ve programım daha sağlıklı çalışacak. Bakın, M harfini büyük girdim, mavi rengini seçtiniz. Bütün harfleri küçük girdim, mavi rengini seçtiniz. M'yi küçük gireyim, A'yı büyük gireyim, V'yi küçük gireyim, i'yi de küçük gireyim, mavi rengini seçtiniz. Çünkü neden? Lower metodu karşıdan gelen mavi olsun da hangi harfi büyük olursa olsun bunları küçüğe çeviriyor ve şurayla eşitliyor. Dolayısıyla benim hata almamın önüne geçiyor. Neden kullanılır? Kısaca kullanıcının anlam verilerde büyük küçük harf duyarlılığı ortadan kaldırmak için. Çünkü size söylemiştim, Python büyük küçük duyarlılığına, harf duyarlılığına sahip bir dildir. Karşılaştırma işlemlerinde farklı büyük harflerden kaynaklanabilecek hataları önlemek amacıyla. Örnekte yine benim size gösterdiğim örneğin bir benzeri. Cevap diye bir değişken oluşturulmuş. Input denmiş, yani kullanıcıdan bilgi çekiyor. Devam etmek istiyor musunuz? Evet ve hayırdan birini seçin diyor. Cevap evet gelirse ama lower metoduyla evet gelirse işleme devam ediliyor. Else yani diğer işlemde işlem durduruldu deniyor. Çünkü evet veya hayır bize bazen büyük bazen küçük gelebilir. Bu hatayı lower metodu ortadan kaldırılıyor.
Evet. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyorum.